Kabiliyet yok yani.
Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Beş dakikada kapat dedi telefonu, beş dakika sonra aradı, ben stüdyoda okudum yani. Teşekkür ediyorum.
Çok da güzel okudun canım.
Ne okuyacağım sen? Gadan alan.
Ee, yok, Gadanalam okuyam, yalnız şunu bir çıkarayım. Heybede ne taşıyorsun diyenlere.
Vay. Vay. Nerede bizim formalar?
Tut bakalım.
Dur.
Şöyle tutuyoruz. Efendim Elazığspor birinci lige yükseldi, Süper Lig'e.
Elazığ Spor. Alalım.
Ve kutluyorum. Elazığspor için gönül derdini okuyacağım. Gadanalam. He, bu da benim. Gördüğünüz gibi orijinal Elazığspor formaları. Evet şöyle.
Efendim bana efendim onlara başarılar diliyorum. Süper Lig'e çıkmışlar Elazığspor. Ve ve bana hep derler ki, hep bunu söylüyorum, yine bu programda da söyleyeceğim. Benim kökenim, benim kökenim yani kütüğümüz Tunceli Pertek ama göçümüz Elazığ. Yani